Direnişten zafere! Direne, direne, direnişten zafere! Direne. Alkış beyler, alkış hadi!
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Çek, çek. Hakan Bey! Çek, çek.
Alkış beyler, alkış. Kocaeli İl Temsilciliği'nin düzenlemiş olduğu programda Türk Harp İş Sendikası ve siz savunma sanayi işçileri gerçekten ve gerçekten iz bıraktınız. Çok değerli bir görüntü verdik ediyorum. Haklı davamızda sizlerin kabul etmediğiniz bir şeyi biz kabul etmeyeceğiz.
İşçisi, vatan bekçisi! Harp işçisi, vatan bekçisi! Harp işçisi, vatan bekçisi! Harp işçisi, vatan bekçisi!
Değerli arkadaşlarım, alanda da gördüm, burada da görüyorum. Eşleriyle, çocuklarıyla, emeğinin ve ekmeğinin peşinde düşen siz değerli arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi siz kabul etmediğiniz sürece bizler de kabul etmeyeceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Sonuna kadar hep beraber gideceğiz.